Merhaba Harun Bey, nasılsınız?
Merhaba Ebru Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Ee, sorularıma başlamak istiyorum, müsait misiniz öncelikle?
Lütfen, buyurun.
Powerbulls markası kim tarafından kuruldu ve e, ortakların isimleri nelerdir? Sizden alabilir miyiz?
Güzel bir soru. Bu soru bizi iki bin on altı yılına götürecek. İlk önce kendimle ilgili ufak bir brief vereyim size.
Tabii lütfen, lütfen.
bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. Yaklaşık yirmi yedi yıldır satış ve pazarlama sektöründeyim. Bu yirmi yedi yılın on sekiz yılı üst düzey yöneticilikle geçti. iki bin on altı yılında da Avrupa'da sarı su diye bilinen çok amaçlı sprey, bu proje Türkiye'ye ilk geldiğinde sağ olsun büyüklerimiz tarafından bize ulaştırıldı.
Evet.
Ve Türkiye'deki iç projeksiyonu hazırlamamız için bize teklifte bulundular. Sarı su Avrupa'da gerçekten çok ciddi bir şekilde penetrasyon sağladı. Baktığınız zaman da Türkiye'ye iki bin on beş iki bin on altı yıllarında girmeye başladılar. Bu proje bize geldiğinde de biz de o ana kadar açıkçası şirketlerde üst düzey yöneticilik yaptık. Ama gerçekten bu çok amaçlı spreye ben ciddi şekilde inandım. Çünkü açık söyleyeyim, kâr marjı gerçekten çok yüksek bir sektör, kimya sektörü. E, baktığınız zaman bizim kariyerimizde bu yirmi yedi yılın içinde on sekiz yılı dolu dolu alkol sektörü. Kimya evet çok değişik bir sektör. Ve bunu her zaman da söylüyorum. Kimya bir büyü, bir sihir. Bunu markayı başlattığımızda açıkçası Powerbulls markası e, bütün...
Evet, onu soracaktım bu arada.
Evet, evet Powerbulls gerçekten e, böyle tabiri caizse halının üstünde kuruldu diyebilirim.
Hikayesi nedir bir onu da anlatabilir misiniz? <laughs>
Ee, Aziz Bey kulakları çınlasın. Ebru Hanım e, sizin adaşınız.
Evet.
Kendisi de sağ olsun on bir yıldır benimle çalışır. Bu markanın kurulumundan beri çok büyük emekleri vardır Ebru Hanım'ın da. Biz isim ararken bir anda e, power, güç, evet.
Ve nereden çıktı?
E, isim resmen isim arıyoruz. Markaya, bu sektöre gireceğiz, isim arıyoruz. Power, güç, e tamam. E, benim çocukluğumda ben Chicago Bulls hayranıydım.
Oo.
E, boğa, güç. Buradan dedik ki Powerbulls. Bununla ilgili yaklaşık bir üç ay gibi bir sürede ajanslarda gerek e, markanın ilk başta logosu. Zaten dikkat ederseniz bizim logomuz e, çok ünlü bir büyük bir içecek firmasını çağrıştırıyor.
Evet.
E, bununla ilgili de yaklaşık iki yıl gibi bir süre sadece bunun patentini almakla uğraştık. Algı, algı operasyonu e, yarattığımızı düşündüler. Ki açıkçası da ben bunu e, bunu kurgulamıştım.
Evet, yani sizce de yaratmıyor mu sizce?
Evet, evet bunu kurgulamıştım.
Evet.
Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, tabii ki bu da çok büyük bir şans. O dünyaca ünlü olan içecek firması kimya sektöründe bizim logomuzun boşluğunun olduğunu tespit ettim. E, ve bununla ilgili üçten otuz beşe kadar hepsini e, haklarını kapattık. Davada iki yıl sürdü ve kazandık çok şükür. Tabii daha sonra baktığınız zaman bu marka kuruldu ama e, sektörde baktığınız zaman sıfır bir markanın kurulup ürünün penetrasyonunun sağlanması, raflarda bulunması gerçekten çok zor.
Çok iyi.
Ee, size şöyle arz edeyim kısaca. Dünyaca ünlü başka bir ki, kimya firmasının ürünlerini biz çok amaçlı spreylerimizde her bir koli alana on dört kilosunu bedava vererek sektöre çok ciddi bir giriş yaptık.
Oo.
sekiz ay gibi çok kısa bir sürede Z Nielsen raporlarında yüzde sekiz pazar payı aldık.
Çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Bunun neticesinde sağ olsun Ebru Hanım'ın, diğer ekip arkadaşlarımın çok büyük emekleri var bu markanın kurulmasında. Daha sonra Ebru Hanım kanser dolayısıyla bizim yanımızdan ayrılmak zorunda kaldı. Bu süreç içerisinde yine bir gece otururken biz halının üstünde Bora, evet bor, bor olayımız.
Evet, özellikle onu sormak istiyorum. Bora girişimiz nasıl oldu?
Bor olayımız aynen bir dost meclisinde istişare yaparken şu anki bizim baş kimyagerimiz Bülent Erhan. Onunla çalışmaya başladık ve ben Bülent Erhan'a gittim, dedim ki ertesi gün biz borlu ürün likit grubunda yapabilir miyiz? Açık net söylüyorum, Bülent Erhan bana şunu yaptı. Tabii ki de yaparız. beş beş lazım. Bunu hiç unutmuyorum. Tabii ki yaklaşık bir on beş ton gibi bir, la, bir rakamı açık söylüyorum lağıma döktük. P H ve aktiflerin oturması gerçekten çok ciddi bir zaman aldı.
Ciddi tabii, evet.
Maddi manevi e, sabahlara kadar çok çok ciddi bir çalışma var işin içinde.
Evet.
Çok büyük bir emek var.
Evet.
E, bunun neticesinde e, çok şükür e, en sonunda patentimizi aldık. Şu an Türkiye genelinde bizim Power Bulls'un markasının kurulma hikayesi budur. Bir de tabii ki şimdi bundan bir beş ay önce de Varta'yla bir e, hikayemiz var.
Evet, ona da gelmek istiyoruz.
O daha da bir ilginç.
Aynen.
Buradaki satış kadromuz, biz Türkiye lokasyonunda baktığımız zaman gerçekten e, Merkez otuz beşte, yani İzmir plaka il ve ilçelerinde, F K M S'de fatura kesilen müşteri sayısında bin beş yüz otuz üç gibi bir rakam yakaladık.
Çok ciddi bir rakam bu İzmir şeylerinde.
Çok ciddi bir rakam. Plaka bazında bayiliklere baktığımız zaman işte Adana, Mersin'den tutun, İskenderun, Malatya hattına kadar bayilikler, Bursa'da bayilikler, İstanbul'da bayilikler. beş ay önce Varta Grup'la, Sayın Mehmet Yıldırım'la çok çok farklı bir konulardan ticaret yapma amacıyla başladığımız, girdiğimiz yolda kendimizi de ikimiz bir anda ortak bulduk. Şu anki fabrikamız İzmir Kemalpaşa Ulucak'ta dört bin metrekare, iki tane otomatik makina. Aylık ortalama şu an beş yüz ton rezervle gidiyoruz. Türkiye genelinde on bir bayimiz var. Allah'ın izniyle gerçekten sektöre iyi bir giriş, daha güçlü, Varta Grup çatısı altında daha da güçlü giriyoruz Türkiye'ye.
Evet.
Rabbim nasip ederse tabii ki de ilk üç aylık quarter, ikinci üç aylık quarter hedefimiz şu an yılbaşını Türkiye genelinde yirmi bayiyle kapatmak yapar.
Çok iyi bir soru. Peki fabrikada ne tür ürünler üretiliyor? Ondan biraz bilgi verebilirsiniz.
Fabrikamızda tamamen biz bütün ürünlerimizde bor kullanıyoruz. Bütün ürünlerimizde. Elde bulaşık, sıvı sabun, genel temizlik, ultra yoğun çamaşır suyu, çamaşır deterjanı,
Toz yok sanırım değil mi? Hepsini sıvıda işliyorsunuz.
Hayır, kesinlikle hepsi likit.
Evet.
Hepsi likit. Hepsi likit. Ee, şu an açık söyleyeyim, on yedi S K U ile sahaya giriyoruz.
Kaç ürün gamımız var aşağı yukarı?
Ama toplamda da bin yüz dokuz formülümüz var.
Oo, çok ciddi bir rakam.
Yani önümüzdeki dönemlerde şu an hala Ar Ge'si devam eden, gerçekten Türkiye'de ses getirecek ürünleri de Allah kısmet ederse yılbaşından sonra piyasaya Varto grubunun çatısı altında sunacağız Allah kısmet ederse.
Biraz ürünlerden de detaylı bahsedebilir miyiz? Elde bulaşık olsun, genel temizliğimiz.
Tabii ki şimdi bor, biliyorsunuz dünya rezervinin yüzde yetmiş üçü bizim topraklarımızda.
Evet.
Bu çok büyük bir güç. E, Bora baktığınız zaman, işin içine bor girdiği zaman e, aktifler yükseliyor. İşte o dünyaca ünlü bir markanın aktif oranı on beş aktifken e, bizim ürünümüz yirmi aktif. E baktığınız zaman o dünyaca ünlü bir marka elli yıldır bu ülkede faaliyet gösteriyorlar ve rakamları, onların sattığı rakamların üçte birine biz Türk halkına bu ürünü e, hem evde tüketim, E D T kanalı, Horeca kanalı, Off-Trade kanalı, bütün bu kanallarda hizmete gireceğiz.
Ham madde olarak ne kullanıyorsunuz? Yani borda üretilen temizlik ürünlerinin farkı ve avantajlarından biraz bahsedebilir misiniz?
Ham madde olarak e, tabii ki tabii ki tabii ki anlatayım, tek tek anlatayım. Şimdi mesela işin içine bor girdiği zaman biz bu işin dibinde kesinlikle ürünlerimizin hiçbiri fosfat içermiyor.
Evet.
Borat özlü ürünler kullanıyoruz.
Evet.
Ee, baktığınız zaman bu işte şöyle şunu net söyleyebilirim. Yani işin içine bor girdiğinde inanın bana çamaşır makinesindeki çeliğe kadar, hatta ve hatta kullanılan su miktarına kadar deterjanın temizleme gücü bunları o kadar çok etkiliyor ki. Yani bizim borlu deterjanlarımızı kullananlar inanın bana çamaşır makinesinin ömrünü de uzatacak, çok daha az su tüketimiyle çok daha iyi bir temizlik yapabilecekler. Bu çok büyük bir avantaj. Tabii ki de bu e, bordan gelen bir güç.
Evet, boru bu anlamda çok iyi değerlendirmişsiniz öncelikle.
Kesinlikle.
Ee, üretim aşamasından biraz bahsedebilir misiniz bize?
Üretim aşamasında dediğim gibi dört bin metrekaredeki bu fabrikamızda iki tane tam otomatik makinamız var.
Evet.
E, aylık ortalama beş yüz ton rezervle şu an başladık. Allah kısmet ederse ilk, ilk iki kuartırın sonunda, yani altı ayın sonunda e, bir milyon tona çıkmayı hedefliyoruz. Çünkü yurt dışında da çok ciddi bağlantılarımız var. E, baktığınız zaman Fransa, İngiltere, e, özellikle Hollanda, İsveç, buralardan çok ciddi e, teklifler var. E, Arabistan kanalına baktığınız zaman da gerçekten e, ciddi talepler alıyoruz.
Çok iyi.
Ama burada da e, bunu da her zaman söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, borla alakalı bu işin üstüne ne kadar ciddi düştüğünü biliyoruz. E, sağ olsun devletimiz de bizi bu konuda açıkçası destekliyor. Her konuda destekliyor.
Ee, biz Allah'ın izniyle e, Bor'un, Türk'ün bayrağını Allah'ın izniyle her ülkeye götüreceğiz.
Gördüğüm kadarıyla zaten temizlikte bu borla ilgili büyük bir aşamaya geçmişsiniz ve Türkiye'de büyük bir başarıya ulaşmışsınız.
İnşallah Allah'ın izniyle ayrılacak.
Ve e, dünyaya açılmak istiyorsunuz.
Kesinlikle. Hedefimiz bu.
Hedefiniz bu. Peki e, ilk kez markanızın ürettiği bir ürün gamı var mı?
Evet, tabii ki de bu bizim şirketimizin e, kraliçesi.
Evet.
Çok amaçlı sprey. Yine reklam olmasın diye tabii ki de ismini veremeyiz. Şu an televizyon reklamlarında çılgın bir dönem bir ürün var. E, baktığınız zaman onun gücü beş aktif. E, bizim ürünümüzün gücü bordan kaynaklı on iki aktif gücünde bir ürün.
Ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir fark var aramızda. Baktığınız zaman şalgam lekesi, e, vişne lekesi, kan lekesi, e, zeytinyağı, hatta ve hatta tükenmez kalem.
Tükenmez kalem.
Bu ürün çok amaçlı sprey her yerde kullanılacak bir ürün. Şöyle söyleyeyim, arabanın bloğun üstündeki yağdan tutun da kesinlikle motorun bloğun üstündeki yağdan tutun, cam temizliğinden tutun, her türlü döşemenin üstündeki her türlü lekeden, e, mutfak, banyo, küvet, halı her yerde kullanılabilecek bir ürün.
Evet, onu soracaktım. Biraz bahseder misiniz?
Ve bu bizim kraliçemiz. Bu açıkçası borla alakalı, evet e, sektörde e, muadili var mı? Evet, çok amaçlı spreyin de ve deter, diğer deterjan firmaları da var. Ama bizi farklı kılan bor. Türkiye'de ve dünyada bunu işleyen likit grubunda formül ve patent sahibi biziz. Bu bizim için çok büyük bir güç ve çok amaçlı spreyde de gerek yerel gerek ulusal zincirlerde, E D T kanalında bütün Türkiye'deki ekibimle beraber, Sayın Mehmet Yıldırım'la beraber çok çok daha ürünün penetrasyonu çok iyi bir seviyede sağlayacağımıza inanıyorum.
Çok büyük bir
Çünkü şu an Türkiye'deki satış kadromuz ve beyaz gömleklerimizde yüz yirmi kişilik bir kadro var. Çok ciddi bir rakam, ciddi bir emek var her şeyden önce. Huzurunuzda bütün takım arkadaşlarıma, en başta baş kimyagerimiz Bülent Erhan'a, yönetici kadrolarıma, özellikle son dört aydır gerçekten insanüstü çalışan bütün ekibime gerçekten teşekkür ediyorum.
Ne demek? Çok teşekkür ederiz bu arada. Bir e, biraz üretimden bahsetmek istiyoruz. Yani kapasitenizi e, hedeflediğiniz...
Evet, biraz önce arz etmiştim size.
Evet.
beş yüz ton şu an bizim aylık rezervimiz var.
Hani bunu ne kadara kadar çıkartmayı düşünüyorsunuz yani?
Ee, tabii ki de şimdi bu iş yatırımla alakalı Ebru Hanım.
Evet.
Şimdi biz devletten e, ciddi şekilde dediğim gibi yani Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bor projesinde sağ olsun bizi gerçekten ciddi şekilde devlet bizi ciddiye alıyor. Bununla alakalı bu işin şöyle söyleyeyim, bu işin dibi ucu yok. Çok ciddi bir pazar ve Türkiye'nin e, ben üretmesi gerektiğine inanan bir insanım. Biz kendi yüzde yüz Türk sermayesiyle biz bütün dünyaya açılacağız. Ama rezerv olayına baktığınız zaman tabii ki bunların hepsi yatırım ve ciddi bedeller.
Evet.
Ee, ama bir senenin sonunda devlet desteğiyle beraber beş milyon litreye çıkacağız Allah'ın izniyle.
Peki e, pazarlama stratejiniz nedir? Yani bu zamana kadar geldiğiniz e, büyük bir hedef kitleniz var sonuçta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu stratejiyi nasıl biraz gerçekleştirdiniz? Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki de e, sektörde yirmi yedi yılın vermiş olduğu bir tecrübe var.
Evet.
E, bunu da her zaman söylerim. Hem alaylıyım hem mektepliyim.
Evet, evet.
Bunun büyük bir artısı var. E, sektörde gerçekten duayenlerle çalıştım. Bir Mehmet Süer, Koç grubundan işte Bülent Beyler, Allah gani gani rahmet eylesin Mustafa Canlar, Levent Egeliler. E, gerçekten büyüklerimizden çok ciddi şekilde biat kültürüyle büyüdük. Bence en önemlisi bu.
Kesinlikle.
E, ama sektörde baktığınız zaman strateji olarak bence bizim en büyük başarımız biz e, kaliteden asla taviz vermiyoruz. Kullandığımız her türlü ham maddenin, buna plastik, buna P O P, ham maddelerimiz, etiketlerimiz, her şeyin en iyisini yapmayı hedefliyoruz. İnşallah daha da iyilerini yapacağız. Bence başarı buradan geliyor.
Başarı buradan.
Başarı samimiyetten geliyor, dürüstlükten geliyor. Buna inanıyorum. Güvenden geliyor. Kalite asla tesadüf değildir.
Kesinlikle doğru söylediniz. Peki şu anda kaç tane bayiniz var Türkiye genelinde?
Şu an Türkiye genelinde on bir bayimiz var. Karadeniz bölgede, İstanbul'un belli bir bölümünde, Bursa'da, Sapanca hattında, İzmir'i zaten burası bölge tutuyor, onu saymıyorum.
Kesinlikle evet.
Antalya, Ankara, Adana Mersin bayimiz, İskenderun, Antep, Malatya, Elazığ Bitlis hattı.
O ciddi altyapı var, evet.
Tabii ki de şu an baktığınız bu rakam bence çok büyük bir rakam değil.
Evet, hedeflediğiniz ne bayi kanalında?
Şu an ilk altı aylık quarter'da kesinlikle bir yirmi bayi.
Evet.
yirmi bayi. Daha sonraki hedefimizde kesinlikle iki katına her sene benim hedef büyütme projem yüzde elli koyarak gitmek. Çok çalışmamız gerekiyor. Daha işin başındayız. İyi bir ekip. Şuna, şuna kesinlikle inanan bir adamım. Başarı varsa ekibimindir. Başarısızlık varsa benimdir. Çok şükür tarihte bugüne kadar bunu yaşamadık. Sayın Mehmet Yıldırım'la beraber e, ortağım da kardeşim de sektörde çok tecrübelidir.
Evet.
O da yaklaşık bir yirmi bir yirmi iki yılını verdi.
Biraz brief alabilir miyiz Mehmet Bey?
Mehmet Bey, Barto Grup Türkiye'de e, nargile sektöründe e, çok e, ciddi şekilde profesyonel çalışan bir grup. E, zaten bizim ortak olmamızda da bunun çok büyük bir etkisi var. Mehmet Bey de eski Koç grubu personellerinden. Her zaman söylerim, Koç bir okuldur.
Evet.
Ciddi bir okul. E, Mehmet Bey de bizim en büyük anlaştığımız yer, bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim size. Bor. Bor. Bor dediğimiz an bizde her şey bitiyor. Biz bu vatan, bu bayrak için Mehmet Yıldırım'la beraber bu bayrağı Allah'ın izniyle Türkiye'nin, dünyanın her yerine dikeceğiz. Ee, Mehmet Bey de Türkiye genelinde yaklaşık yirmi altı tane nargile sektöründe bayisi var. Afyon'da kendi üretim e, fabrikası var. Tabii ki bu, bu güçlülük, bu beraberlik e, çok daha büyük bir güç ortaya çıkardı. E, tabii tabii çok ciddi bir güç birliği.
Büyük bir güç birliği olmuş artık, evet.
Ama Mehmet Bey e, şunu söyleyeyim, benim için en önemli olan Allah bana bir ortak vermedi. Allah bana bir kardeş verdi.
Böyle demeniz, böyle düşünmeniz çok hoş aynı zamanda.
Çok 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 önemli bu. Çünkü daha önce de ticarette bir iki ortaklık yaptık. E, aynı e, vizyonda ve aynı misyonda olmak, aynı gözle bakabilmek bence bu çok önemli.
Çok önemli.
Başarıyı bu getiriyor. E, ekibimizle beraber Allah'ın izniyle çok iyi yerlere geleceğiz inşallah.
Peki Türkiye dışında, dünyaya yayılımda diyelim, nasıl bir strateji yürüteceksiniz?
Kesinlikle ülke bazında düşünüyoruz. Yani e, anlaşacağımız olan firmalar, şu an gene e, şirketin ismini vermeyeyim. Rusya'da çok ünlü bir firma. Kasım ayında e, Allah kısmet ederse Soçi'ye gideceğiz.
Evet.
Yani biz e, tek bir firmayla e, ülke distribütörlüğü üstünden yürümeyi hedefliyoruz.
Evet.
E, baktığınız zaman da bu açıkçası Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Bütün büyük firmaların izlediği yoldan gidiyoruz. E, ufak adımlarla, sağlam adımlarla e, Allah'ın izniyle şu anki ilk projemiz, e, şu an açılacağımız ilk pazar Rusya.
Çok iyi. Peki ondan sonra değerlendirme yapacaksınız tabii. Fuarlara da muhakkak katılın.
Tabii ki hedefimiz kesinlikle e, dünyanın neresinde temizlik fuarı kuruluyorsa biz Barta Grup olarak gidip standımızı orada açacağız.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, çok mersi.
Sağ olun, saygılar. Çok mersi.
Saygılar, iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.